Selam arkadaşlar, bugün Minecraft'ta gizlice S M P sorunlarını girerek trolleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoları izleyenlerin yüzde doksan dokuz nokta iki kanala abone olmuyor. O yüzden videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman videoya geçelim.
Arkadaşlar sonunda bir tane server bulabildim.
Sabahtan beridir arkadaşlar server arıyorum. Ya arkadaşlar emeğimin karşılığından dolayı lütfen yani bir like atıp abone olmayı unutmayın abi. bir on iki nokta iki server buldum arkadaşlar, bula bula. bir on altı beş lira falan bulamadım abi, çok zor arkadaşlar cidden. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an soruda bir kişi var abi. Bir şey de yazmıyor. Ben bir şey bir şey yazana kadar şu etrafta takılalım. Şu şu şunu da kırak arkadaşlar. Odunu. What? Soru işareti mi? Arkadaşlar isimsiz bir soru işareti yazdı lan. Aga bu niye isimsiz? Bu niye isimsiz, isimsiz lan? Fat ki sen kimsin? Küfür ediyor bak. Arkadaşlar niye isimsiz lan bu? Niye isimsiz lan bu? Dedi ki oyundan çık dedi. Bro leave game diyor. Oyundan çık diyor abi. No. Sakin ol lan. Sakin bro. Ol yazdım adama. Adamın soruna girdik. Adam. O, lan ne oluyor? Don't call down bro, shut up and leave the game. Ne diyor aga bu? İsimsiz zaten. Arkadaşlar sorun nasıl buldun yazıyor. Şimdi videoyu şey yapmıştım, durdurmuştum. What did you say diyor. Ne, ne diyorsun? Ne demek istiyorsun mu? Ne diyor? Sana ne? Sana ne demek istiyorum aga? Arkadaşlar lan bak. Bro are you serious? Ciddi misin diyor. Leave game please or or come lan ne? Adam Discord'a çağırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar adam şu an Discord'a gel konuşalım diyor. Şimdi Discord'a gitsem mi gitmesem mi ya? What nick your? Arkadaşlar what nick your yazdım. Ne diyecek acaba ya? Ben, bu videoya bayağı bir like gelirse aramasına giderim ya. Bak aha yazdım arkadaşlar. Bu videoya Bir elli like gelirse abi ne yapayım? Adamlar aramaz. elli like gelirse arkadaşlar bu adamın Discord'una gidip aramada konuşacağım abi. Şu an gidesim gelmedi. Şimdi adam bir şeydir bir şeydir. Vallahi hiç uğraşamam adamlar. Neyse arkadaşlar elli like gelirse artık. Lan ne oluyor? Arkadaşlar o zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. elli like gelirse ne yaparım ya büyük ihtimal. elli like ya ne oluyor aga buna? Neyse. elli like arkadaşlar.